Esselamun Aleyküm. Merhaba arkadaşlar, ben Atik Eraslan. Bugün sizlerle tırla nasıl geri geri gidebiliriz? İki aşamalı şekilde bunu ele almaya çalışacağız. Arkadaşlar lütfen videomu sessiz bir ortamda, sakin bir ortamda, birazcık anlatacaklarım uzun sürebilir. Sakin bir şekilde lütfen sonuna kadar dinlemenizi rica ediyorum. Ve güzel bir şekilde iki aşamalı olarak tırla nasıl geri geri gidebiliriz, bunları bu videomuzda bulacağınızı söylüyorum sizlere. Evet, birinci aşamamız ne? Birinci aşamamız psikolojik hazırlık. Psikolojik hazırlık. İkinci aşamamız ne? İkinci aşamamız ise kafa kamerasıyla bizzat uygulamalı şekilde geri geri giderek yapacağımız direksiyon manevralarını sizlere özetlemeye çalışacağım. Hemen birinci aşamamıza geçiyoruz. Psikolojik hazırlık. Psikolojik hazırlık bölümümüzde sizlere ilk yapacağım şeyler uyarılar. Uyarıların ilki ve benim düşünceme göre en önemlisi şu ki, kullandığımız aracımızın mutlaka geri vites ikaz kornası çalışır halde olsun. Bunun kontrolünü sürekli yapalım. Eğer çalışmıyor ise de tamiratını mutlaka ve mutlaka yaptıralım. Bu neden önemli? Geri geri giderken arkamızda bulunan insan olur, herhangi bir köpek olur, kedi olur, canlı varlık olur. Bunları geri vites ikaz kornamızı duyarak kendilerine gelmekte olan aracı görüp kenara çekilmelerini sağlamak ve hiçbir canlı varlığın ölümüne sebebiyet vermemek için çok önemli. Ayrıca Allah hiçbir zaman kaza bela göstermesin. Bir ölümcül kaza vakası olduğunda savcının gelip ilk kontrolünü gerçekleştirdiği nokta ise aracımızın geri vites ikaz kornasının çalışıp çalışmadığıdır. İkinci uyarım ise geri geri manevra noktasında giderken geri geri aklımızın kesmediği bir bölüme geldik. Arkamızda da bize yardım edecek hiçbir kimse yoksa kurtarıp kurtarmadığı konusunda bir düşünce kapladıysa aklımızı, olduğu şekilde imdadımızı çekip orada aracımızdan aşağı inip Bizzat kontrolünü yaparak kurtarıyorsa tekrar geri geri gitmeye devam edelim. Eğer kurtarmıyorsa yerde ona göre planımızı yapıp tekrar direksiyonumuza binip geri geri tekrar gitmeye devam edelim. Bundan sakın çekinmeyin. Yere inip yerde tekrar kontrol etmekten çekinmeyin arkadaşlar. Üçüncü bir uyarı olarak ise çevremizde herhangi bir insan var ise hiçbir şekilde çekinmeyelim, hiçbir şekilde utanmayalım. Gidip o kişiye selamımızı vererek ben geri geri gelirken lütfen sağa sola bakarak bana yardımcı olur musun diyerek bize yardım edecek birisini bulmaya çalışalım. Tabii her yerde bu mümkün olmayabilir ama mümkün olan yerlerde kendimize yardım istemeyi hiçbir zaman şey yapmayalım, gurur yapmayalım. En büyük gurursuzluk bir mala veya cana zarar vermektir ya. Yardım istemenin bir şeyi olmaz. Ondan sonra psikolojik hazırlık evresinde şunu hiçbir zaman unutmayalım. Kendimizi dev aynasında görmeyelim. Kendimizi dev aynasında görmeyelim. Mütevazı insan olalım. Mütevazı insan olmak her daim kendimizi büyük görmemek ve yaptığımız işte eksik, yani ben üstün bir şoför değilim. Sıradan bir şoförüm düşüncesi hakim olsun. Ama bu demek şu demek değil, kendimize de güvenmeyelim demek değil. Çünkü psikolojik hazırlık evresinde kendimize güvenmek de çok önemli. Biz bu işi yapabiliriz, yaparız. Hem kalben hem beyinmen bu işi yapabileceğimize güvenimiz olması lazım. Sizin güveninizi sağlamak için şunu da anlatmak istiyorum. Ben köyde doğdum, köyde büyüdüm, köyde yetiştim. O dönemler köyde tarlaya gidip gelmek için eşekler vardı. Eşekler kullanılıyordu. Tabii ki bizim de vardı. Yani köyde eşeğe biniyordum. Eşeğin sırtında duramıyordum. Eşeğin sırtından düşüyordum. Yani eşeğin sırtında duramayan bir insan bugün 16 milyon insanın yaşamış olduğu İstanbul'da o yoğun trafikte Koskoca tırla cırıt atıyor ya. Ben yaptıktan sonra, ben bunu başardıktan sonra, hey sevgili kardeşim, sen niye başaramayasın ki? Ben senden üstün değilim. Ben senden daha zeki değilim. Ben senden daha akıllı değilim. Ve ben senden daha yetenekli birisi değilim. Sen de aynı şekilde elin, kolun, ayağın, benim de aynı şekilde iki gözüm, iki elim, iki ayağım var. Ben yapmış isem köyden gelip 16 milyonluk bütün ülke tarafından yoğun trafiğinin olduğu, zor trafiğinin olduğu kabul görmüş bir İstanbul'da koskoca bir tırla cırıt atabiliyorsam, sokaklarına girip çıkabiliyorsam, güzel kardeşim, sen de yapabilirsin. Ellerimiz ve kollarımız bu konuyu yaparken bize yardımcı olacak ama bizim bunlara hükmeden kalbimiz ve beynimiz psikolojik olarak buna hazır olacak ki, bizim beynimiz hazır olacak ki manevra esnasında elimize ve kolumuza bu olayı kendisi otomatikman yaptıracak. Tabii ki ilk başlarda profesör dahi olsa ilk yaptığı şeyde zorlanır. Bunu unutmayın. Dünyanın en zeki, en akıllı insanı dahi olsa bir şey ilk yaparken mutlaka zorlanacaktır. Sizlerin de zorlanacağı noktalar olacaktır. Hep birlikte sakin bir şekilde bu zorlukları aşmanız için ilk aşama olarak psikolojik hazırlık oluşturmak istedim. Şimdi psikolojikman şunu düşüneceğiz. Aracımızı sağa götürmek için direksiyonumuzu sol yapmamız lazım. Sola götürmek içinse direksiyonumuzu sağ yapmamız gerekiyor. Ayrıca geri geri giderken makaslama esnasında sadece dorsemizin değil, çekicimizin de çarpacağı noktalar var. Bunları da düşünmemiz lazım. Mesela çekicimizin çarpacağı nokta nedir? Bunu da sizlere bu şekilde, şu dorsemiz olsun bu. Bu da çekicimiz. Geri geri manevra esnasında bu şekilde ve bu şekilde döndüğümüzde görüyorsunuz böyle böyle giderken şu bölüm, bu bölümde eğer burada duvar varsa şöyle biraz daha çıkartayım. Burası da bazı bölümlere vurabilir. Burası da bazı bölümlere vurabilir. Yani bu noktayı ve sağ noktamızın da buralarının da duvara gelebilme ihtimali olduğundan dolayı sağ tarafımızda üstte bulunan ayna yardımıyla o bölümümüzü de bu noktamızı da sağ aynamızla kontrol edebiliriz. Sol tarafımıza olan çıkıntılardaysa, yani ters çıkıntılardaysa aracımızın camından kafamızı çıkararak orasının da kontrolünü gerçekleştirebiliriz. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Geri geri giderken sakın ha sakın bu hatayı yapmayın. Bu size çok zararı dokunacak. Kapıyı açıp böyle kapıyı açıp bakanlar olduğunu da gördüm. Kapıyı açıp bakmak size hiçbir fayda sağlamayacak. Emin olun sizi çok geriye götürecek geri geri gitme konusunda. Bunu da belirtiyorum ve şu aklınızda olmasın. En önemli husus da budur. Psikolojik hazırlık noktasında kafanıza şunu takmayın. Ben iyi yanaşamazsam ya kötü şoför diyecekler. Bana iyi şoför diyecekler. Şunu söyleyecekler. Bunu söyleyecekler. Bu olayı kafanıza takmayın. Size ne zaman iyi şoför derler biliyor musunuz? Ne zaman? Geri geri yavaş gidersiniz. Çok yavaş gidersiniz. Çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Yavaş yavaş gıdım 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 gıdım. Ama her gittiğiniz yerde hiçbir yere vurmadan yanaşırsınız. Gerekirse 10 sefer, gerekirse 20 sefer ileri geri yaparsınız. Ama hiçbir yere vurmadan geri geri yanaşırsınız. Bu bir gün olur, 2 gün olur, 3 gün olur, 5 gün olur. Zamanla emin olun birkaç kez o kendisini usta gören, iyi gören insanlar geri geri yanaşırken bir yerlere taktıklarında, vurduklarında ya falanca da yavaş gidiyor ama hiçbir yere vurduğunu görmedim. Emin olun bu cümle size ulaşmasa bile o insanın kafasında kendine söyleyecek. Bu cümleyi kendisine söyleyecek. Bundan emin olabilirsiniz. Benim bile söylemiş olduğum bazı yerler var. Evet, bunu bu videoda ilk defa itiraf ediyorum. Benim bile bazı Şoför kardeşlerimin kendi içimden işte ben bundan daha iyi geri geri gidebiliyorum deyip de ufak tefek de olsa tırımın bir yerlerinin dokunduğunda ya falanca çok yavaş gidiyor ama hiçbir yerinde sürtmedi, arabası ne kadar güzel, arabasının hiçbir yerini vurmamış dediğimde oluyor. İster istemez onların da olacaktır. Psikolojikman kendinizi yenik kabul ederseniz zaten o işi yapamazsınız. Emin olun bu iş çok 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 büyük bir yetenek gerektiren bir iş değil. Sadece beyinde başlar, beyinde biter. Bu tır sadece sizin için şöyle söyleyelim. Bu tır bir çuval civata. Ona hükmeden siz ve bizleriz. İnsan. Tıra hükmeden, tırın beyni bir insandır. Tır sadece bir çuval civata parçasıdır. Ona tamamen hükmeden biziz. Biz ne yaparsak, biz ne düşünürsek o da onun sadece onu yapabilir. Onun dışında başka hiçbir şey yapma şeysi yoktur yani. Bu psikolojik hazırlık videomuzdan sonra hemen uygulamalı bir şekilde geri geri gitme konusuna geçeceğiz. Hemen videomuza devam edelim. Geri geri gitme uygulamasına geçelim. Bu sırada da kanala hala abone değilseniz kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Lütfen kanala abone olun diyorum. Ailemiz büyüsün. Hemen uygulamalı şekilde ikinci aşamamıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun ikinci kısmına hoş geldiniz. Uygulamalı olarak geri geri gideceğiz. Aynamızdan güzelce kontrolümüzü yapacağız. Önce sol tarafa doğru yanaşacağız. Sonra sağ tarafa ve en son olarak sağ kaldırım dibine yanaşmakla videomuza son vereceğiz. Arkadaşlar hemen geri geri videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar geri geri giderken kendimize mutlaka bir hedef seçmeliyiz ve seçtiğimiz hedefe göre kafamızdan bir plan kurgulayıp yanaşacağımız noktanın hangi bölüme düz, hangi bölüme yamuk olduğunu dikkatli şekilde bakarak o planımıza sadık kalarak geri geri yanaşma işlemini gerçekleştirelim. Bazı iş yerlerinin rampalarında çizgiler oluyor. Bazılarınınkinde çizgi olmuyor. Çizgi olanlara kolay yanaşılabiliyor ama çizgi olmayanlar biraz sıkıntılı oluyor. Ayrıca arsaya göre rampaların sağa ya da sola meyilli olduğu yerler oluyor. Rampanın yönünün hangi yöne meyilli olduğunu dikkatli bir şekilde kontrol eder ve ona göre planımızı yaparsak geri geri gitme hususunda zorlanmayacağız. Evet, ilk sol tarafa yanaşıyoruz. Ben ses konusundan dolayı camdan kafamı çıkarmayacağım. Siz sol tarafa giderken camdan kafanızı bazı noktalarda çıkararak da kontrol edebilirsiniz. Önce sola gideceğim. Sola gitmek için bir miktar öne giderken ayarlamamı, planımı yapıyorum. Hedefimi seçtim. Evet, sola doğru gidiyorum. Dikkat edin, yavaş yavaş yapacağım. Çok sakin yapacağım. Direksiyonu nasıl döndürüyorum? Bakın, gideceğim noktaya doğru aracımın arkasını o bölüme doğru çevirttirmeye çalışıyorum. Her yerde bu kadar geniş alan olmayabilir. Burası trafiğe kapalı bir alan. Evet, sola doğru aracımın arkasını verdim. Bakın, geri geri giderken çok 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 hızlı gitmenize gerek yok. Yavaş yavaş alışana kadar bakın. Bakın ne kadar yavaş yavaş. Bakın şimdi bakın aynadan da gittiğimiz noktayı kontrol edin. Geri geri gidiyorum. Birazcık fazla sola vermişim arkaya. Hafiften direksiyonumu bakın sol yaptım. Arka tarafım sağa gitti. Aynadan, sağ aynadan da kontrol edin. Çok yavaş gidiyorum bakın. Tekrar sağa döndürüyorum direksiyonu. Bakın yavaş yavaş giderek yavaş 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 yavaş. Hiç aceleye gerek yok. Hiç aceleye gerek yok. Kendinizi alıştırana kadar bakın. Tekrar sol tarafı görür oldum. Sağ aynadan da hafif hafif kontrol ediyorum. Bakın çok yavaş, sakince gidiyorum. Bakın direksiyonu tekrar hafif sola çok yaklaştı diye sola doğru yapıyorum ki sağa doğru gitsin. Evet, gidiyoruz. Sağa doğru gidiyoruz.
Evet, şu anda sola doğru yanaşıyoruz. Petrole doğru, benzin istasyonuna doğru. Aracımızla gidiyoruz. Çok sakin, yavaş gidiyorum. Bakın, büyük aynada görüntü kaybolduğunda alttaki küçük aynayı kullanıyoruz. Umuyorum görüntü güzeldir. Evet, sağımızı da arada kontrol edelim. Evet, bu şekilde orada da bir tır park etmiş görüyorsunuz. Baktınız ki park etti tır. Hemen yavaşça, sakince direksiyonumuzu çok sağ yapmayalım. Çok sağ yaptığımızda aracımızı tekrar o tarafa doğru götürürüz. Hafif sola, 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 bakın sola. Sola gittiğinde açıyor. Sağ değil. Bu şekilde gidip bu şekilde de tekrar toplayıp yine sakin bir şekilde. İlk başladığımızda çok sakin, çok da yavaş. Hızlı gitmenin bir anlamı yok. Bir altın madalyası yok, bir maaşı yok. Görüyorsunuz. Çok sakin bir şekilde gidiyorum. Ve yanaşmak istediğim noktaya doğru gidebiliyorum. Ne kadar sakin olursam o kadar manevralarımda doğru yaparak yanaşmak istediğim yere aslında daha iyi yanaşırım. Evet. Şimdi ise sola doğru yanaşmayı biraz olsun tarif etmiş bulunduk. Evet, en zor, tırcıların en zor zorlandığı noktaysa sağa yanaşmak. Sağa yanaşmak birazcık daha zordur ama alıştığınızda emin olun o da size kolay olacak. Evet, şimdi sağa doğru, yola doğru çıkmaya çalışacağız. Evet, yola doğru gidiyoruz. Yola doğru gittik, gittik, gittik. Evet, umuyorum güzel bir görüş açısına sahibizdir. Hemen tam sol yapıyoruz. Tam sol yapıp tam sola gidiyoruz. Çok yavaş gidiyorum, sizler daha iyi kavrayabilin diye. Evet, bir miktar sola gittikten sonra arabamın kafasını topluyorum. Topluyorum sağ bölümü görebilmek için. Burası tamamen trafiğe kapalı, iş yerinin garajı. Hiç araç yok. Bugün cumartesi olduğu için. Görüyorsunuz. Sağa giderken aynaya bakıyoruz. Çok yavaş gidiyorum. Üstteki büyük aynanın birazcık gidince görüşü kapanıyor. Hemen alttaki büyük aynamızla alttaki küçük aynamızla takip ediyoruz. Gördüğümüz Görüntüye göre hedef aldığımız bir noktamız olsun. Evet, sol aynamızdan da solumuzu da kontrol ediyoruz. Hiç aceleye meyal vermeden güzel bir şekilde görüyorsunuz. Sağ birazcık daha yanaşmak istersek direksiyonumuzu sola kırıyoruz, görüyorsunuz. Kırıyoruz yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Tam sağ yaptığımızda toparlayarak aracımızı bu şekilde yola çıkarabiliriz. Ben işleyen trafiğin olduğu için yola tam çıkmıyorum. Umuyorum bu şekilde de olsa bir miktar sizlere küçük de olsa bir kafanızda bir şeyler oluşmuştur. Videoyu tekrar tekrar izleyerek birazcık daha kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi bir de düz gidelim arkadaşlar. Düz geri geri gidelim. Düz geri geri giderken iki ucu da gördüğünüzü tahmin ediyorum. Evet. Şimdi iki aynadan da görüyoruz. Bakın. Çok sakin. Az sol, az sağ yapacağız. Az sol, az sağ. Az sol, az sağ. Az sol, az da sağ. Bakın küçük küçük hamlelerle düz bir şekilde geri geri gidebiliyoruz. Umuyorum aynalardan benim gördüğüm şekilde sizler de görebiliyorsunuzdur. Aynaları iyi kontrol edin. Bakın düpedüz gidiyoruz. Bu ilk alışma evresinde çok yavaş gidin. Çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Gidebildiğiniz en yavaş. Görüyorsunuz. Bu şekilde de düz bir şekilde gittik ve durduk. Şimdi kaldırımın dibine güzelce yanaşmak istiyorum. Onun için evet, şimdi güzelce yola çıkalım sakin bir şekilde. Biraz Coşkun Kaptan'ın olduğu yere doğru. Evet, şimdi aracımızı mecburen bu şekilde döndürdük.
Kaldırıma Coşkun Kaptan'ın dibine yanaşacağız. Bakın sağda birçok açıklık var. Görüyorsunuz. Kaldırım aralı. Sağ aynayı güzelce kontrol edin. Evet. Dörtlümüzü yakıyoruz. Dörtlümüz bizim geri geri geldiğimizi belirtir. Sağa doğru güzelce veriyoruz. Sağ aynadan kontrolümüzü yapıyoruz. Bakın tam kaldırımın dengine dorsemiz birazcık daha fazla verelim. Tam kaldırımın dengindeyken manevra yaparsak çekicimizi o oranda düzleyemeyiz. Çok az bir şey geçmesini, kaldırımı geçmesini sağlayıp ondan sonra toparlayacağız ki dorsemizin bulunduğu seviyeye de çekicimiz de gelsin. Bakın kaldırıma gidiyoruz. Evet, yanaşıyoruz. Coşkun Kaptan'ın da arabasını kırmadan. Evet, gördünüz, kaldırıma geldik. Bu şekilde önü arkamızda bulunan aracın kupasını da kendimize hedef olarak seçebiliriz. Çünkü o kupa şu anda kaldırıma yanaştığı için sağ tekerimizin de tam kaldırımda yakın yanaştığını tahminini buradan da yapabiliriz. Bakın şu anda tam kupayı 0'a 0 hedef aldım. Bak Coşkun Kaptan da gel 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 diyor. Bu şekilde bakın. Bu şekilde geri geri giderken arkamızda bir araç varsa onu da hedef alabiliriz. Bu şekilde de kaldırım dibine yanaşmış olalım. Şu an için geri geri gitmekle ilgili sizlere aktarabileceklerimi aktardığımı düşünüyorum. Aslında çok çok fazla geri geri videosu oluşturabilsem daha iyi olurdu ama şu an için elimden gelen bu kadar. Daha uygun boş bir arazi olmuş olsaydı daha derin, daha geniş kapsamlı bir video oluşturabilirdik diye düşünüyorum. Tekrar sağa dönüyoruz. Sağa dönerken bakın küçük aynamız, büyük aynamızın görüntüsü kayboldu. Küçük aynamız bize dönüşümüzün nereden olduğunu gösteriyor. Evet, görüyorsunuz. Şu anda aracımızı düzledik.
Arkadaşlar daha güzel, daha kapsamlı bir video oluşturmayı isterdim. Umarım ilerleyen bir zamanda bunu da tekrar yaparız. Allah izin verirse. Şimdilik geri geri nasıl gidebilirim adlı videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.